Yasemin Allen ve Erdal Kaya'nın masalsı aşk hikayesi beklenmedik bir şekilde sona erince internet alemi yıkıldı. Bir zamanlar örnek çift olan Yasemin ve Erdal, sosyal medya hesaplarını temizleyerek bir zamanlar imrenilen aşklarının tüm izlerini sildiler. Bu dramatik gelişme sosyal medyada ve magazin manşetlerinde fırtına gibi esti. Hayranlarını ve takipçilerini şaşkınlığa uğrattı. Herkesin önünde sevgilerini sergileyen ve romantik paylaşımlarla bilinen çift, cennette sorun olduğuna dair hiçbir ipucu vermemişti. Bu da ayrılığı daha da kafa karıştırıcı hale getirdi. Sosyal medyada tahminler aldı başını gitti. Kimileri kaybedilen aşka üzülürken, kimileri de reklam amaçlı bir, bir numara olduğundan şüpheleniyor. Kesin olan tek şey, bu ayrılığın magazin sayfalarını ele geçirmekle kalmayıp, uzun süre merak ve spekülasyon konusu olmaya devam edeceği.